Bismillahirrahmanirrahim. İşçi ve işveren temsilcileriyle bakanlık yetkililerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi bir yılında geçerli olacak asgari ücreti belirlemek üzere bugün toplantısını yapacak. Çalışanların neredeyse yarısını ilgilendirdiği için bu komisyonun kararı bir anlamda en geniş kapsamlı bir toplu sözleşmedir. Milyonlarca çalışan aileleriyle birlikte bu görüşmelerden çıkacak neticeyi merak ve heyecanla beklemektedir. Refahın tabana yayılmasının en önemli araçlarından birisi asgari ücrettir. T L'nin alım gücü düşmüş, asgari ücret açlık sınırının altına inmiştir. Asgari ücret şu anda bekar bir işçinin zorunlu ihtiyaçlarına bile yetmemektedir. Asgari ücret tespitinde ülkenin içinde bulunduğu sosyal ve ekonomik durum, fiilen ödenmekte olan ücretlerin genel durumu ve geçim şartları göz önünde bulundurulur. İşçilerin içerisinde bulundukları geçim şartları bakımından dünyada iki farklı yaklaşım mevcuttur. Birinci yaklaşıma göre geçim şartlarının belirlenmesinde işçinin ve ailesinin ihtiyaçları esas alınmalı, asgari ücret buna göre belirlenmelidir. İkinci yaklaşıma göre ise asgari ücretin belirlenmesinde yalnızca işçinin ihtiyaçları hesaba katılmalıdır. Türkiye'nin kabul ettiği ve fiilen uyguladığı ikinci yaklaşımdır. Halen mevcut asgari ücret yönetmeliğine göre asgari ücret işçilere normal bir çalışma günü karşılığı ödenen ve işçinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılamaya yetecek ücrettir. HÜDA PAR olarak teklifimiz şudur. Asgari ücreti belirlemeden önce gelin asgari ücretin tanımını anlaşalım. Şu anda mevcut resmi tanımda adalet yoktur. Çünkü bu tanımın içerisinde işçinin ailesi yani eşi ve çocuğu yoktur. Gelin önce asgari ücretin tanımını değiştirelim. Asgari ücret işçinin sadece kendisini değil, ailesini geçindirebileceği ücret olsun. Asgari ücretliler ve emeklilerin büyük bir çoğunluğu açlık sınırının altında bir gelirle hayatta kalmaya çalışıyorlar. Diğer taraftan istihdamın yarısından fazlasını oluşturan hizmetler sektörü başta olmak üzere çeşitli iş kolları Covid on dokuz salgını nedeniyle ağır bir krizle karşı karşıyadır. Asgari ücret konusunu değerlendirirken bu iki hususu da göz ardı etmemek gerekir. Sosyal devlet anlayışının ekonomik sıkıntılara kurban edilmemesinin yanında ekonomik dengeler de elbette gözetilmelidir. Ancak son bir yılda özellikle gıda fiyatları ve kiralardaki astronomik artışlar mutlaka göz önünde tutulmalıdır. Bir asgari ücretlinin işverene maliyeti, Sosyal Güvenlik Kurumu primleri ve işsizlik sigorta primleriyle birlikte üç bin dört yüz elli sekiz liradır.
Ancak işçinin cebine sadece iki bin üç yüz yirmi dört lira geçebilmektedir. Devlet hem işverenden hem de işçiden ayrı ayrı vergi ve prim almaktadır. Yani işveren cebinden çıkan üç bin dört yüz elli sekiz lira ile işçinin cebine giren iki bin üç yüz yirmi dört lira arasındaki fark devletin kasasına girmektedir. Bu fark net asgari ücretin yarısından fazladır. bin yüz yetmiş dört T L. Salgın hastalık döneminde özellikle hizmet sektörünün içinde bulunduğu zor durum nedeniyle işverenin yükünü fazla arttırmadan asgari ücretliye nefes aldırmak gerekir. Sosyal devlet olmanın gereği olarak bu dönemde devlet elini daha fazla taşın altına koymalıdır. Acı reçete her zaman olduğu gibi bir kez daha dar gelirliye yazılmamalıdır. Bu kez acı ilacı ülkenin kaynaklarından daha çok istifade eden, ülkenin kaymağını yiyen kesimler içsin. Önerimiz şudur. bir. Asgari ücretin tanımı değişmeli, işçinin ailesi de tanıma dahil edilmelidir. Geçim şartlarının belirlenmesinde işçinin ailesiyle birlikte geçim şartları esas alınmalıdır. iki. Asgari ücretin tamamı vergiden muaf tutulmalıdır. Asgari ücretin üzerindeki kazançların da gıda, giyim, barınma, eğitim ve sağlık gibi temel ihtiyaçlar için gerekli miktar düşüldükten sonra geriye kalan kısmı vergilendirilmelidir. üç. Asgari ücretin net tutarı hiçbir şekilde işçinin ve ailesinin zaruri ihtiyaçlarını karşılamaya yetecek miktarın altında olmamalıdır. Ve dört. Yeterince kaynak oluşturmak için vergi mevzuatı gözden geçirilmelidir. Hiçbir üretim faaliyetine katılmadan ve risk de almadan sadece paradan para kazananlara tanınan vergi muafiyetlerine son verilmeli, faizden geçinenlerin vergi oranları arttırılmalıdır.